Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanı Ahmet Kılbey, son günlerde kamuoyunda gündeme gelen zeytin ağacı kesimi iddialarına ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Ahmet Kılbey, iddiaların hukuki dayanağı olmadığını belirterek sürecin resmi belgelerle sabit olduğunu vurguladı. Ahmet Kılbey, 29 Aralık 2025 tarihinde Milas 1. Noterliği'nde düzenlenen resmi vekaletname ve satış sözleşmeleriyle Menteşe Mahallesi sınırlarındaki söz konusu taşınmaz üzerindeki tüm tasarruf, kullanım ve işlem yetkilerini devrettiğini ifade etti. Açıklamasında bu tarihten sonra taşınmaz üzerinde hiçbir tasarruf yetkisinin bulunmadığını, fiili kullanım ve sorumluluğunun olmadığını, araziye dair herhangi bir işlem yapmasının hukuken mümkün olmadığını belirtti. Ahmet Kılbey, 29 Aralık 2025 sonrasında gerçekleştiği iddia edilen herhangi bir kesim ya da tasarrufun şahsıyla ilişkilendirilmesinin hukuki ve fiili gerekçelerle bağdaşmadığını kaydetti. Kamuoyunda oluşturulmak istendiğini öne sürdüğü algılara da değinen Kılbey, söz konusu taşınmazın herhangi bir maden şirketine, enerji ya da rant odaklı bir şirkete, doğa tahribatına neden olacak bir projeye satılmadığını ve devredilmediğini ifade etti. Yapılan işlemin özel mülkiyet devri niteliğinde ve yasal çerçevede gerçekleştiğini belirten Kılbey, doğaya zarar verecek herhangi bir ticari faaliyetin içinde yer almasının söz konusu olmadığını söyledi. AK Parti Muğla Milletvekili Kadem Mete'nin açıklamalarına da değinen Kılbey, söz konusu değerlendirmelerin hukuki gerekçelerden uzak ve siyasi saiklerle yapıldığını öne sürdü. Kılbey, iddiaları ortaya atan ve yayan kişiler hakkında gerekli hukuki süreçlerin başlatılacağını belirterek kamuoyuna saygıyla duyuruda bulundu.